Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Survival Games Turbulence adlı map'teyiz arkadaşlar. Beni desteklemek için paylaşıyorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle iki üç dakika yeni bir Survival Games sözü gelecektir arkadaşlar. Bugünkü konum arkadaşlar, bugünkü konum gençler, ee, Minecraft'ta nasıl başladım ondan bahsedeceğim. Kısacası konum bu arkadaşlar. Fazla konu bulamadım. Ben de bundan bahsedeyim dedim. Hop şöyle hızdan gidelim. Buraya almayacağım. Buraya da almayacağım. Şimdi adamlar madamlar gelir de dokuz kişiyiz lan. Neyse ben konudan hızdan bahsedeyim. Şu iki chest'i açalım, bir kılıç çıksın. Tamam, balta çıktı da balta çok vuruşlu ama abi chest, ha, tamam şimdi hatırladım. Neyse şöyle biraz da fişer çekeyim de adam, ha, tamam oradaymış. Neyse sakin de güvendeymişiz. Ben Minecraft'a nasıl başladım arkadaşlar? Ben Minecraft'ta kuzenim sayesinde başladım. Dedi ki işte kanka gel işte böyle oynayalım, Minecraft çok güzel bir oyun falan dedi. Ee, ben de tamam dedim, hadi seni mi kıracağım dedim, oynayayım dedim. Sonra biraz böyle hiçbir şey bilmiyoruz tabi. Yeni başladığım için. Dedim, yeni başlayanların hiç bilmez. Small evde. Neyse işte öyle geçti geçti geçti. Baktım Minecraft güzel güzel güzel. Önce ben Minecraft'ta başladığımda na, neler yaptım? Yani nasıl başladım? Ayrıca ben tek oyunculuğda biraz oynayayım dedim. Biraz bakayım kendimi böyle bir zombi mombilerle geliştireyim. O zaman ben zombilerden aşırı derecede korkardım. Var ya, önüme bir zombi çıksa altıma eder hemen kaçardım. Resmen yani öyle bir şeydeydim yani. Öyle oynaya oynaya baktım ki böyle server merver varmış. O zaman M C S G Premium sanıyordum. Böyle M C S G e, böyle e u nokta m c gamer nokta net yazıyorum. Girmiyor. Server'a girmiyor. Allah Allah dedim. Server mı kapandı, bir şey mi oldu dedim. Sonra baktım e, yeğenim dedi ki işte kuzenim yani, yeğenim diyorum ben. Dedi ki işte orası premium serverlar, premium nasıl alınır dedim. Parayla alınır dedim. Ben de böyle bir birkaç zaman geçti. Ben dedim ki dedim ki bir böyle premium hesap alayım dedim. Sonra aldım arkadaşlar. Sonra M C S G'ye girdim. M C S G'ye girdiğim anda Survival Games'e başladım. Kendim böyle tabi adamlara nasıl vuruyorsam. Adamlara ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gidiyorum. Şöyle yürüyerek gidiyorum. Adam böyle vuruyorum. Adam vuramıyorum ha. Mesela böyle yukarılara böyle chest'i nasıl alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir chest. Şu, şurada bir chest vardı herhalde. Yani yok, burada chest yok. Uyuz oldum. Şu tarafta var. İşte tamam mı? Böyle chest alıyorum. Bir dakika.
Hop. Böyle alıyorum. Bir de yavaş ol. Şimdi hızlı olduğu için, hızlı olduğum için hemen elime geldiğinde hızlı almaya çalışıyorum. O yüzden şöyle bir tane Iron Sword craft edelim. İşte arkadaşlar sonra e, Skype kurdum. Skype'te geliştik, böyle arkadaş arkadaş kurdum. Benim ilk arkadaşım Alperen'di. Alperen iyi oynuyordu. İşte Alperen'le oynadık oynadık. Baya bana böyle Minecraft öğretti. Nasıl adamlara böyle nasıl vuracağım. Ondan sonra ben hızlı chest almayı öğrendim. Chest'i artık hızlı alıyordum. İşte öyle öğren öğrene Minecraft'ta P P'mi geliştirdim. Sonra öyle öyle geliştik arkadaşlar Alperen'le. Alperen zaten benden daha iyi oynuyordu. Adam çocuk zaten takımları bile kesiyordu. Hacklere karşı tek başına bile kesiyordu yani. Bu arada deathmatch'e kalırız inşallah ya. Deathmatch'e kalırsam şimdi videoyu atarım. İlk deneyişim şu an. İlk deneyişimde video çıkarsa efsane olur. Uf. Şöyle hop, oh be. Çok efsane ok sayımız var. on beş tane ok sayımız var. Sanki otuz bir ok sayımız var da. Efsane. Smokey every day. Neyse benim aklıma böyle takılmış ya Smokey every day. Şimdi de Smokey every day diyorum. Hop hop şöyle alalım işte. Sonra ben de böyle e, şeyi gördüm arkadaşlar. Böyle P P'yi gördüm. P P'ye başladım. Böyle P P ter-, P P serverlarında takıldım arkadaşlar. Böyle P P serverlarım var ya. P P'ye ilk başladığım adım Alperen sayesinde oluyor. P P'ye Alperen sayesinde başladım. O bana P P'yi gösterdi. Onun sayesinde unutmazsam belki onun da kanalını açıklama kısmında bulabilirim ama çok video yüklemiyor lan. Neyse boş verin. Koymam ya. Boş. Diyorum lan ben de malım. Harbiden malım ha. Neyse şöyle hop hop alalım. Neyse. Ah! Kastı. Dur. Tam da ahte mohte diyesim geldi. Neyse videoda. O iki tane e, şeyim varmış diamond'ım. Hemen gidip bir tane. Şurada bir tane crafting mi var? Uyuz oldum ya. Neyse. Diamond Sword craft etmeye gidelim biz. Hop hop. İşte arkadaşlar. P P'ye önce ben kılıçla doluyorum böyle. Adama kılıçla doluyorum. Sonra olta. Olta ne işe yarıyordu diyorum. Öyle adama oltayla vuruyorum. Adamları artık kesmeye başlıyorum. Yani artık P P'mi böyle geliştire geliştire <clears throat> adamları da kesiyorum arkadaşlar. Ya böyle kesmek amaçlı da benim için daha iyi oluyordu. Yani adamları kestikçe P P'mi de geliştiriyordum işte. Öyle arkadaşlar, ben de öyle başladım arkadaşlar. Yani beni Minecraft'a başlatan kuzenim de arkadaşlar. Onda da böyle selamlarımı iletiyorum. Ee, kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. O da çok Minecraft, o zaten video, Minecraft videosu çekmiyor. Sadece öyle Windows öyle bilgisayar videoları çekiyor. Onda abone olmayı unutmayın. <clears throat> Şöyle hop. Tamam. Şunu şöyle koy. Tamam ya. Şunu ben bir chest'e bırakayım ya. Tamam ya. Güzel güzel. Güzel geliştik, bayağı bir geliştik. Şöyle şunu böyle alayım buna. Golden carrot mı yesem yani? Ay gitsin bir. Güzel ya Golden Carrot'ta bulmamız. İşte arkadaşlar konum bu kadardı. Like atma, like atmadıysanız hala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizden bir ricam olacak arkadaşlar. <clears throat> Konudan bahsetmiştik. Ee, arkadaşlar görüntülenme alıyoruz. Her bir görüntülenmeden bir like. Sadece bir like atsanız yani durdurup. Ya ne kadar güzel olur. Ya da dislike atın. Hiç fark etmez. Yeter ki böyle e, yani videomu izlediğinizi anlayayım. Görüntülenme ne? Sadece görüntülenme videoyu depo yani videomdan videoyu depoluyorum. İşte videoyu gösteriyor yani böyle e, sosyal olarak her tarafta yayınlıyor arkadaşlar. Ya yayınlıyor like attığınız sürece yayınlıyorsa onlar da like atarsa yayınlandığı sürece herkes gördüyse bu videoyu onlar da like atarsa beni sevinirsiniz arkadaşlar. Sadece istediğim bu arkadaşlar. Sizden sadece bunu bekliyorum. Siz yaparsınız. Siz ben deathmatch kaldım, ölmek de istemiyorum. Şimdi lagım da var. Şu lagdan da uyuz oluyorum ya. Oh, belki bu videodan sonra mini games videosu da gelebilir arkadaşlar. Ve mini games videoları neden, neyse lan konudan bahsetmeyeyim. Çok konu bahsediyorum. Şimdi arada üç üç videosu. Ah! Başlık sığdıramam. Şöyle hop, bir daha aşağı çekeyim. Bir de böyle çekeyim. Ha, ortada adam var. Neyse ben buralardan biraz uzaklaşayım ki ölmeyeyim. Abi golden carrot yedik hala da canımız şey lan. Neyse e, kılıcımızı göstermeyelim. Çat böyle hop çat hop çat. Neyse arkadaşlar işte bu kadar. Em, like atmayı unutmayın. Hop. Şöyle hop. Şöyle hızdan gidelim. Parkur prosu o yemem. Sen benden ne istiyorsun ha? Arkadaşlar burada unutmazsam yani başlıkta da belki koyarım. Şu görüntülenmeleri koysam mı? Ne kadar mal bir şey. Keşke koysam. O ipe taktıramadım. Dur lan ipe taktıracağım. İpe taktır. O, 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 ipe taktır. O, o, o. Çiu. <laughs> <laughs> Çok komikti ya, çok güzel. Abi ne oldu? Aa, o yeme. Dur lan, ben bir hassasiyet kaçta oynuyorum lan ben? Hassasiyet, hassasiyet, kontroller. Oha, ben o yüzden yeter o kadar yapamam. Böyle altmış dokuzu alayım. Has, dur lan bir hassasiyete bakayım da almış. Ve tamam diyelim. Hop tamam, baksanıza arkadaşlar hassasiyet. Hassasiyet bence size tavsiyem arkadaşlar, hassasiyeti elli ya da seksende oynayın ya da altmışta oynayın arkadaşlar. Yani böyle kademe kademe gidin. Kademe kademe gittikçe yani böyle abi butona bakacağım da buton var mı diye. Ah tamam, buton varmış, güzel. Abi burada kalacağımı biliyorum. Ya! Uyuz oldum. Sabahtan da izlemedik ya. Böyle. Hop hop. Ve arkadaşlar bazılarınız e, şey demiş yani, sen nasıl böyle yapıyorsun mesela, hani bunu e, mesela oltayı buraya koydum değil mi? Bunu nasıl böyle böyle yaparak mesela bunu böyle koyabiliyorsun, yani böyle koyabiliyorsun demişler. Arkadaşlar şimdi e, mesela burada bir şey var, oltayla birleştireceksin mesela diyorum. Şunu alacaksın, böyle koyacaksınız. Sonra bunu alta sanın böyle yapacaksınız. Tık bir daha koyacaksınız. Anladınız mı? Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gene söyleyeyim dedim. Bilmeyenlerinizin için. Şöyle bakayım ben. Arkadaşlar bu arada map çekeyim mi? Onu da e, videonun altında belirtirseniz beni sevinirsiniz. Yani mesela kale savaşları, obsidyen savaşları. E, belki e, size videodan sonra gösteririm yani map'im olduğunu. Kanıtını da söyleyeyim. Bazılarınız belki inanmayabilir. İnananlar adamın dibi yani söyleyeyim. Yani sonuçta inanıyor ki adam da var. Şöyle hop hop hop. Ve F N S çıksaydı keşke lan. Neyse ya, biz chestlere bakalım şöyle. Hop. Ay, bahsedecek bir şey bulamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Bu arada insan okunuyor. Küfür etmemeye de çalışacağım bu saatten sonra arkadaşlar. Chest alırım. Ben alırım bak bir daha.
Şöyle hop, crafting de vardı burada. Ne yapsak? Keşke fenesi. Ay fenesi. Neyse şöyle gidelim ya. Biz chest toplayalım. Deathmatch başlayacak da deathmatch niye başlamıyor what? üç kişi deathmatch başlamıyor. Lag var herhalde. Bir dakika benim pingime bakayım bir. yüz yirmi dört, yüz yirmi dört. İki one v one kaldık. altmış saniye sonra başlıyor. Saçma. Hop golden carrot. Tamam ya şöyle şöyle. Şimdi dizelim de şöyle. Açlığımız olsun da bir golden carrot yiyeyim. Çünkü ben neden böyle yaptım arkadaşlar? Adamı yakmak için. Abi, Allah Allah. Uyuz oldum. Ha, tamam golden carrot'ımızı yiyelim, bifteğimizi alalım. E, tamam kalsın. Oh be, geliştik de zinciriz. Yani ayakkabı hariç zinciriz. Setimiz zinciri. Hadi bakalım adamın durumuna bakacağız. Adam iron set olmuştur. Bu bir garanti yani. Buradan spoiler vereyim yani. Golden apple yiyelim. Tamam şöyle kalsın. Gel şimdi sen. Cat. Katniss. Katniss. Allah adam iyi de vuramadı. G G. Evet arkadaşlar, videonun sonra yine ben size like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.